Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber burçak bisküvi yapacağız. Burçak bisküvi için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilogram un, 600 gram tereyağı, 400 gram pudra şekeri, 100 gram burçak bisküvi, 10 gram kabartma tozu, 15 gram tarçın, 100 gram tahin. Hemen yoğurmaya geçiyoruz. Standart her şekilde yaptığımız gibi unumuzu döküyoruz. Burçak bisküvimizi unumuza ilave ediyoruz. İkisini güzelce harmanlıyoruz. Daha sonra havuzumuzu oluşturup pudra şekerimiz, kabartma tozumuz, tarçınımız ve tahinimizi ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi ortada karıştırıyoruz.
5 dakika boyunca dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu işlemeye geçiyoruz. Şöyle bir kaşıkla dökeceğiz. Olmasına gerek yok. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Kesme de yapabilirsiniz. Daha farklı bir şekilde de yapılabilir. Örneğini göstereyim şöyle. Adem ustam yaklaş. Şu şekilde küçük parçalarda yuvarlayabiliriz. Şöyle uzatma yapabiliriz. Çeşitlendirebilirsiniz. Şu şekilde kaşık bulursanız, bu kaşıklar da genelde büyük marketlerde satılıyor. Ya da pasta malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Şu şekilde bir görsel oluyor.
Hazırlamış olduğumuz burçak bisküvili kurabiyelerimizi 160 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20 dakika pişiriyoruz. Bu fırından fırına değişir. Bizimki profesyonel fırın olduğu için biz 160 derecede 20 dakika pişiriyoruz. Siz gene fırınınıza göre kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Burçak bisküvili kurabiyelerimiz hazır. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.